Haydi bacalar haydi. Ağzım burnum derken akşam olacak. Hadi daha çok iş var. Kısmet. Cenk ederken pek çeviksin bacım. Haydi kız. Hadi herkes elini çabuk tutsun. Bakayım şuna.
Kaçma. Ah. Ah.
Bu ne kız? Az daha pekmez kat. Bir testi daha kat. Gazi. Ayak altında dolanmayın lan.
Oyun oynarım ana.
Koca obada burada mı yavrum?
Bırak oynasınlar Ülgen, bırak. Gazi al oğlum.
Bak hele şunu.
Kolay gele hatunlar. Hele bakayım şu keşke. Bakayım ha. Heh. Keşke kıvamını alır. Ülgen, hele şunun ateşini az daha harlayın ha.
Hemen balam.
Buyur ablam. İyi mi?
Helvayı da kavurduk. Az daha pekmez katan da hazır.
Ellerin dert görmeye.
Sağ olasın.
Bolca katına. Artmazsa yetmez. Herkese bol bol dağıtılsın. Bu kutlu günde ağzımız iyice tatlansın ha. İyi. Her bir şey tas tamam olsun. Haydi. Haydi bacılar. Ey, iyi ablam maşallah.
Bir aksilik olmadı Bala Hatun.
Vazifemi yerine getirdim Bala Hatun. Şimdi bana ne edeceksiniz? Öldürecek misiniz?
Adilik öyle işlemiş ki ruhuna. Sözümüzde duracağımıza inanmazsın değil mi? Senin gibi olacağımızı sanarsın.
Ben...
Sen hırsının kurbanı oldun Begüm. Senin olmayana meylettin. Gözün, ruhun, kalbin kör oldu. Ölüm dersin ya. Yok. Ölüm senin cezan değil. Gayrı senin en büyük cezan köksüz, töresiz, böyle kuru bir yaprak gibi başıboş savrulup gitmek. Şimdi obamdan çık git. Ve sakın ha bir daha gözüme görünme. Yıkıl karşımdan. Yıkıl!